Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kağıttan yaptığım bebeğimi roleplay yapacağız. Ay tırnaklarım çok kötü. Neyse. Roleplay yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Ay çok yoruldum ya. Üstümü giyineyim. Şu ten rengi pijamalar da sıktı artık. Ben şunu ve şunu giyeceğim. Kapattım. Giyip geliyorum. Giyindim. Şu terliği de giyeyim. Ay. Çok acıktım. Öncelikle elimi yüzümü yıkamam lazım. Evet. Elini yüzünü yıkar vesaire. Ay karnım kazındı ya. Bir gidip bir şeyler yiyeyim bari. Bu ne ya? Sadece su, donat. Bu ne? Tavuk ve Doritos var. Önce bir su içelim. Şimdi de bir Doritos. Ay yerim. Ay nerede düştü yere ya? Nerede? Şuradan. Evet.
Yiyelim bakalım. Şu dolap da açık kaldı. Şunu da atayım çöpe. Şunu da kapat. Bir banyo yapayım ya. Şu üstümü çıkarayım. Üstümü çıkarayım. Evet. İlk önce bir suyu açalım. Girelim. Soğukmuş ya. 3, 2, 1. Ay. Ay. Şimdi girelim artık. Şöyle yılınacağım artık ya. Bıcı bıcı yaparım. Yine bir kokarım. Bir saat sonra. Bıcı bıcı yaparım. Da yine mis gibi kokarım. Lan saat 8 olmuş. Şunu da götür. Şuradan saç kurutma makinesini alalım. Fişe takalım bari. Pardon, bu fiş değilmiş ya. Taktık. Çıkaralım. Şunu da giyelim.
O da ne? Videonun devamı part 2'de. Videonun devamı part 2'de.